Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba canım.
Başka bir arka fondan tekrar merhabalar.
Evet.
Simge ben.
Ben Çağıl. Bugün öncelikle tekrar sesim kısıldığı için sizden özür dilerim.
İkinci bölümdür özür diliyor. Hala iki bölümde kimseye izletmedik.
Ay.
Demek izletsek neler olacak? Göz nazar.
Aynen, göz nazar.
Olsun, olsun.
<laughs> Evet, yine de devam ediyoruz.
Nazar boncuğu.
Yılmak yok. Evet.
Aynen öyle.
Bugün size utanma duygusundan bahsetmek istiyoruz. Neden bu konuyu seçtik?
Çünkü biz bu yola başlarken ki düşündüklerimiz aslında yaşadığımız ya da çevremizde yaşanan duygular, olaylar, fark ettiklerimiz, deneyimlerimizle ilgili çok sık konuşuyoruz birlikte. Ve bizim için önemli olan bazı şeyleri de yine birlikte konuşup aynı zamanda paylaşmak istedik. YouTube konusu açıldığında aramızda tamam çok güzel fikirlerimiz var, konuşuyoruz ediyoruz ama bunu yayınlama konusuna gelince ki orada birbirimizi ya galiba ben utanıyorum dedim.
Bir utanma duygusu geliyor ikimize de. Aynen.
O da dedi ki evet ben de utanıyorum. Bu sefer dedi ki o zaman biz utanmayı konuşalım. Çünkü birçok Aynen.
Evet. Çünkü bu sadece bizim yaşadığımız bir duygu değil. Zaten sosyal bir duygu.
Aynen öyle.
Sosyal hayatımızı düzenleyen, aslında olması gereken de bir duygu. Ama tabii ki her şeyin fazlası olduğu gibi bunda da fazla utanma duygusuna kapıldığın zaman yapabileceklerin önüne bir engel oluşturuyor. O yüzden de dedik ki bunu hep birlikte paylaşalım. Neden utanıyoruz, neler yaşıyoruz, neler yaşadık, nasıl utanma işte anılarımız oldu falan.
Aynen öyle. Evet.
Bunları kendi aramızda konuşup gülerken sizinle de paylaşmak istedik.
Evet. Ben şimdi mesela utanmayı düşünürken aklıma işte utandığım anları düşündüm. Sonra bunların bende uyandırdığı <clears throat> diğer duygulara baktım. Biraz böyle ortak yer bulmaya çalıştım. Mesela şöyle örnekler geldi aklıma. İşte kurumsal hayatımda işte 15 yıl bir kurumsal hayatım oldu ve orada kendi profesyonelliğim içerisinde yaptığım hiçbir şeyden utanmadım. Çünkü uzmanıydım belki o işin orada. Ama yeni girdiğim ortamlarda mesela bir toplantı, bir eğitim, mesela öyle yerlerde hani o baştan başlar böyle işte herkes kendini tanısın der ya, o bana sıra gelene kadar sanırsın olimpiyatlardayım ve okçuluktayım.
Eğitime gittiğinde.
O son oku atacağım ve Türkiye bana bağlı o başarı.
Aynen.
Altı üstü Simge diyeceğim yani.
Evet.
Sırtımdan ter akar. Ya doğru söylemezsem, ya saçma gelirse, ya işte kendimi tanıtırken anlamsız detay verirsem, ya başkası şunu derse bunu derse.
Zaten o sırada kimseyi dinleyemiyorsun değil mi?
Yanımdaki Hatice mi ya, öteki Mahmut mu? Asla sıfır. Çünkü ay bu kadar Simge yani.
Değil mi?
Bu kadar basic bir şey. Ay bu kadar mı ya düşüyorsun?
Dünyayı kurtaracak.
Evet mesela böyle şeylere girdiğimi fark ettim. Ya da işte çok saçma örneklerden biri yine. Kızım okulda sıvı örneği soruyorlar ve bira diyor. Bak böyleyim. Ya öğretmen beni alkolik zannederse? Oysa ki ben sadece bir kere bira içmiştim onun yanında. İşte şöyle olmuş ama teme falan götür derse.
Niye yani? Ne olabilir yani? Bırak, sal yani.
Evet, doğru yani sonuçta bira da bir sıvı aslında baktığında.
Ama çocuğun verdiği örnek hani sanki enteresan bir şey varmış gibi.
Evet.
Tabii çocuklarda daha farklı yansıyor. Sende de Selim'le ilgili parkta bir şey mi olmuştu?
Evet ya. Mesela Selim parkta oynarken tabii çok doğada büyüdü. Sonra bir anda şehre gelince çocuk hiçbir şey paylaşmak istemiyor falan. Birisi kaydıraktan kayıyor. O kaydırak benim diyor. Gidiyor çocuğa vuruyor. Ben de o sırada hiç yapmaz aslında falan deyip böyle bir koruma haline giriyorsun ve bir utanma. Yani ilk defa yapıyor diye.
Yine bunun da altında mesela diğer anne ne düşünür, ne der?
Evet. Aynen.
İşte acaba evde nasıl davrandığımızı mı sorgular?
Aynen öyle.
Hep orada o duygu ya da mesela yine birbirinden farklı konularla ilgili örnekler hatırladım hep. İşte mesela iş hayatını bırakırken, kurumsal hayatı bırakırken bana çok şu cümle geldi. <clears throat> Sen çok aktif bir kadınsın ve sıkılırsın. Ev hanımı mı olacaksın? Ay ben sonra işi bıraktım ve önce tabii birileri geliyor, sürekli bir şeyler soruyorlar bana falan.
Form.
Sonra işte kızımın okulla ilgili formu geldi. Mesleğiniz diyor. Ay o ev hanımını yazarken <sighs> finans dalında uzman, müdür falan mı yazsam? Ben eski mesleğim niye kopamıyorum diyorum. Biri bunu gördüğünde aa kadına bak ev hanımı mı?
<chuckles>
Bunlar dayatılıyor aslında. Yani bunu ben üretmiyorum ama bana dayatılmış bir şey oluyor aslında.
Evet.
Ve yine bir kıyaslama. Ve bu kıyaslama duygusunun utanmayla ilgili örneklerimde çok fazla hissettiğimi ya da işte beklenti oluşması. Başkasının bizde yarattığı beklenti duygusu da beni utandırıyor. Niye? İşte ben kurumsal hayatta çok iyiydim. Şimdi insanlar benden tabii bir şey yapmalı.
Ne yapacaksın? Sadece evde mi oturacaksın?
Ay, tabii evde oturamazsın sen.
Çocuk mu bakacaksın sadece?
Ha. Evet bu mesela bu beni niye utanıyorum ben bundan diyorum yani sanki kötü bir şey yapıyormuşum gibi bir utanma duygusu oluyor.
Evet.
Bunda mesela şunu da fark ettim. Annem bana küçükken şöyle bir şey söylemişti. Annem de bir iş kadınıydı ve dedi ki müthiş bir bilinçle tabii o onu kötü bir şey olarak söylemedi ama bence o zamanın bilinci de farklıymış. Eğer dedi okursan benim gibi bir iş kadını olursun, okumazsan manikürcü olursun dedi. Ha, keşke olsaymışım orası <laughs> ayrı da neyse. Benim bu meslek, evet aynen öyle.
Şu an dünyanın her yerinde çalışabilirdim.
Meslek grubunu anlamam. İş kadınıyla manikürcü, hani şarkıcı, tiyatrocu vesaireci olamazmışım gibi. Tiyatroyu bırakma zamanımızı hatırla, ağlaya zırlaya.
Evet.
Çünkü niye? O arada bir şey olmalıyım. Yani iş kadını olmalıyım.
Sana biçilen rollerden biri bu.
Annemin beklentisi.
Evet.
İş kadını olmazsam ben o beklentiyi yapamamış olacağım ve utanacağım. Değersizlik, yetersizlik.
Aynen. Zaten bence bu çocukluğumuzdan süregelen bir şey.
Özgüven de.
Sonra zaten kimsenin bizi yargılamasına gerek yok. Biz büyüdüğümüz zaman kendi kendimize yargılar kalitede, kalifiyede oluyoruz yani ve kimseye ihtiyacımız olmuyor. O yüzden aslında mesela ben küçükken 4 yaşında konuştum disleksiyle bağlantılı. 10 yaşında ismimi söyleyemiyorum. İsmim de Çağıl. Zaten yani Ayşe değil, Zeynep değil yani nasıl söyleyeyim yani.
Daha kolay bir isim.
Şu an bile zor, 40 yaşına geldim. <chuckles> Çağıl ismi. Ve mesela birisiyle tanışacağım zaman acayip utanırdım. Kimseyle tanışmak istemezdim çünkü ismimi söylemek zorundayım.
Ve bu tabii çocuklar da tabii dalga geçiyorlar. Anneler geliyor diyor ki ay ne kadar tatlısın, peltek konuşuyorsun diyor falan. Ben böyle aynen böyle masanın altına girsem falan kimseyle tanışmak istemiyorum.
Bilinçsizlik diz boyu. Ay.
Ve bu seni agresifleştiriyor aslında çocukken falan. Ve sen büyüdükçe mesela ne oldu bu sefer? Benim dile karşı hep böyle bir sıkıntılıydım. İngilizce ile ilgili öğrenirken falan. Tamam öğrendim. Yabancıların yanında rahatım ama yanıma ne zaman bir Türk gelse ben her şeyi unutuyorum. Yani en evet, ismin ne dese ben ismim ne acaba falan diye düşünecek noktada.
Çünkü kıyaslıyoruz aslında.
Çünkü ne oluyorsa o beni dinliyor. Eğer yanlış bir şey söylersem bu ne kadar salak bir kız. İşte ne bileyim Amerika'ya gitti bu kadar mı öğrenebildi? Yani falan diye yargılanacaksın diyor. Hep bir yargılanmaktan korku, endişe ve senin potansiyelini ortaya çıkarmanda engel, önünde bir engel.
Engel. Orada bence bu özdeğer ve özgüven konusu da çok önemli. Çünkü biz şunu kaçırıyoruz. Yani kendime öğretmeye, anlatmaya çalıştığım önemli bir nokta şu ki ben piyano çalıyorum, işte ben yan flüt çalıyorum. Gerçekten minik minik çalıyorum. Ama bir yan flüt üstadı yanıma geldiğinde diyorum ki ben bence yapamıyorum. Oysa ki o onun kendi yoluna ne kadar zaman ayırmasıyla ilgili.
Halbuki aynen.
Benim buna ne kadar zaman, ben bir değerim, o bir değer.
Sen de başka şeyleri aynen.
Biz birbirimizi birbirimizle kıyaslaya kıyaslaya, karşılaştıra karşılaştıra buna giriyoruz.
Hiçbir şey yapamaz hale geliyoruz.
Aynen öyle ve sonra dediğin şey oluyor. Birinin bizi yargılamasına, utandırmasına gerek kalmadan, beklenti oluşturmasına gerek kalmadan biz zaten bunları almış oluyoruz ve biz kendimize yapmış oluyoruz.
Aynen öyle. Mesela benim şöyle bir örneğim var. Amerika'dan döndükten sonra ne yapsam ne yapsam kurumsal hayata girmek istemiyorum. Ve orada da böyle takılarla ilgili falan ilgilenmiştim. Burada dedim ki ben sanata da meraklıyım. Yani merak, yani amatörce takip etmeyi seviyorum. Dedim ki ben genç sanatçıları bulayım. Yetenekli ama böyle imkanı olmayan, yani üniversite öğrencisi, üniversite bitirmiş böyle yeteneğine güvendiğim insanlarla sergiler düzenleyeyim diye bu bir fikir olarak geldi bana. Sonra gittim. Burada çok İzmir'de çok önemli bir yer var. Orasıyla konuştum. Hatta böyle dışarıdan benim gibi gelen ilk defa bir insanı kabul ettiler. Ve ben orada gerçekten önce tabii genç sanatçıları araştırmıştım, buldum falan, iyi bir ekip oluşturmuştum. Çok güzel bir sergi düzenledim. O kadar güzeldi ki bana işte geldi yani bu konuda uzman insanlarla, aa ne kadar siz nereyi bitirdiniz dedi. Ben iktisat okudum ama hiç alakam da yok falan, sanat okumadım, sanat tarihi falan hiçbir şey bilmiyorum. Yani o anlamda bir yetkinliğim yok. Ve bana bir utanma geldi. Sergi ne kadar başarılı sonuçlanmış olursa olsun dedim ki ya Çağıl sen küratör müsün? Nasıl yapacaksın? Yani böyle bir ne haddine?
Ne haddine, değil mi?
Yani böyle bir bilgi birikimim var deyip kendime ket vurdum ve geri çekildim.
Ve bir daha yapmadım ve çok uğraştım ve çok emek verdiğim bir şeydi ve o sergi de hatırlıyorum.
Ve bir daha yapmadım. Aynen.
Mükemmel bir kitle olmuştu.
Başlangıçta aslında.
Evet, çok keyifliydi.
Evet. Yani başlangıç için çok güzeldi. Halbuki ben ona devam etseydim yolda öğrenecektim, daha çok okuyacaktım. Belki bununla ilgili bir okula gidecektim, daha fazla derinleşmek isteyecektim, yeni insanlarla tanışacaktım ve kendimi geliştirecektim. Ama ben ne yaptım? Gittim kendimi başka küratör insanlarla kıyasladım ya da bu konunun eğitimini almış insanlarla kıyasladım ve dedim ki Çağıl senin bu ne haddine? Yani ben de zaten şu olsa haklı. Ben çıkıp ben küratörüm, işte bu konuda çok bilgiliyim desem o zaman bir dakika.
Desen, evet.
Ama
Oysa ki orada sanata olan sevgini bir...
aynen öyle ve bunu paylaşmak istiyordum.
Evet.
Bir şeyler ortaya çıktı ve kendimi geliştirmek istiyordum. Aslında YouTube da böyle.
Evet. Ama buna geçmeden şunu söyleyeceğim. Hani dedin ya, utanmak aslında sosyal bir duygu. Bunlar bize dayatılıyor. Yani sen o sergiyi yaptığında oraya gelen kişi bunu yapabiliyorsan ancak sanat okumuş olman gerekiyor diye sana aslında bunu dayatıyor.
Hmm.
Amerika'da sen çok güzel örnekler veriyordun bununla ilgili.
Evet doğru.
Herkes herkese alkışladığı, illa senin o okulu bitirmene gerek yok. Mesela benim bir arkadaşım burada bir işte işletme iktisat gibi bölüm bitirdi. Çünkü babası çok vizyoner insanlar olmasına rağmen dedi ki üniversite burada düzgün düzgün bir yer bitireceksin dedi ve çocuk sonra Amerika'ya gitti.
<chuckles>
Alakasız bir mesleğe girdi ve çocuk sanatçı oldu orada. Ödüller aldı.
Şimdi zaten şöyle bir şey var.
Bu çok
Bizim ülkemizde yani gelişimin önündeki bence en büyük engellerden birisi kalıplar.
kalıplar.
Yani mesela şöyle, ben Amerika'dayken bak gerçekten şaka demiyorum. Şu bardağı al buradan buraya koy. Çok teşekkür ederim. Ne kadar işte düşüncelisin. İşte bir şey yaptığın zaman, aa harika, harika bir fikir. Ben yani inanılmaz bir destek var. Çünkü bilemezsin bende potansiyeli ya da başkasındaki potansiyeli. Onu ancak desteklersen o ortaya çıkabilir.
Evet.
Ya ben onu diyorum. Birisi mi söylemişti? Ben zihnime mi geldi? Tam emin değilim. O yüzden de yanlış bir şey söylemeyeyim ama Walt Disney Türkiye'den çıkamazdı.
Yani evet, bunu konuşmuştuk. Çünkü sınırlandırmalar o kadar fazla.
Gerçekten. Aynen. Yani inanılmaz bir hayal dünyası teşviki var. Amerika yapan budur. Başka da hiçbir şey değil bence. İnsanları desteklemesi, insanların potansiyelini ortaya çıkartacak ortamların hazırlanması.
Yani sen bir şeyi aslında iyi de yapsan, kötü de yapsan ki özgüvenin tanımında aslında şu, yani okuduğum özgüven tanımlarında en böyle hoşuma giden ve bana geçen bir şeyi iyi de yapsan, kötü de yapsan bunun görünür olmasından memnun olmak.
Denemek hoşuna giden.
Bu çok önemli bir tanım bence. Çünkü iyi yaptığın şeyde evet hani o rahatlığı ve gururu yaşarsın ama tabii ki de utanılacak bir şey yapmadığın sürece gerçekten ahlaki anlamda sen bir şey oluşturduğunda mesela biz bunu yaptık.
Ya kendi vicdanınla evet konuşuyorsun zaten.
Belki 5 yıl sonra bunu yapmak istesek bambaşka bir şey yapacaktık ama şu an bugünkü aklımızla, bugünkü ruhumuzun eksik kalan tarafıyla ya da fazla gördüğümüz tarafıyla oluşturmaya çalıştığımız şey bu. Bunun görünür olmasından da memnun olmak.
Aynen öyle.
Bu çok rahatlatıcı bir bilgi ve bence kavram ve bunu şu an konuşmak Yani bunu hemen konuşmayı seçmemizin sebebi de bence buydu.
Evet.
Konuşarak dışarı çıkarmak ve bir şey üreteceğiz. Yani birlikte konuşmak, birbirimizi tamamlamak, bir hayalimizi gerçekleştirmek.
Evet.
Belki bunu izleyen 3 tane kadın diyecek ki evet utanmıyor olsam neyi yapmak isterdim diyecek.
Aynen. Ya belki bize 10 yıl sonra bu videoya baktı, ya bu ne kadar saçma bir video çekmişiz diyeceğiz ama
Dolayısıyla o günkü duygumuz bence demeyiz de çünkü o yerde olan insanlar değiliz. Yani ona da bir saygı duyuyoruz bence.
hayır, hayır, saçma derken yanlış bir kelime seçtim belki.
Yani düşük...
Ya ne kadar tatlı, komik falan hani belki ama 10 yıl sonra sen o süreci geçirdiğin zaman, döndüğün zaman ya ne kadar ilerlemişiz.
Ha. Aynen.
Ama eğer ben bunu hiç yapmazsak, buna hiç başlamazsak hiçbir zaman ilerleyemezsin.
Bir de o yapmadığımız her şey beynimizi işlemciyi yoran yeni bir işlem olarak kalıyor. Yani telefonda nasıl atıyoruz hızlansın diye. Evet, bu bir hayaldi ve işte konuşmak ve paylaşmak. Dolayısıyla bu önemli yani. Utanma duygusunu, neden utandığımızı, altında ne yattığını fark edip bence, tabii ki de tekrar söylüyoruz, hani biz bu işlerin uzmanı değiliz ama Çağıl da ben de çok okuyup çok eğitimlere giden, çok farklı alanlarda öğrenmeye çalışan insanlarız. Dolayısıyla kendimize, yani araştırıp kendimize dönüyoruz yani. Çok kendimize bakıyoruz niye böyle yapıyoruz diye.
Evet.
Bu duyguyu araştırmak lazım kendi içinde ve utanmak, yanlış bir şey yaptığında utanmak lazım. Sana göre iyiyse, keyifliyse ve onu dışarı çıkarmak istiyorsan bence çıkarmalısın. Biz şu an bunu yapıyoruz.
Evet. Çok başarılı olmana gerek yok. Denemek, önemli olan burada deneyimlemek.
Evet, o deneyim sana ne katıyor?
Evet.
Onu enerji olarak dışarı çıkardığında o senin yolunu zaten aydınlatacak, başka bir kapı açacak sana. Kendi ruhunda bir şeye daha tik atacaksın. Evet, şu an kendimi daha iyi hissediyorum mesela bunu seninle konuştuğum için. Bunu beni tanımayan bir insan bile şu an duysa benim bunu çekerken utanmaya başladığımı, utandığımı bilecek ve bu beni rahatlatıyor. Evet, utanabilirim ben şu an ama bunu yapmamı engellesin istemiyorum.
Aynen.
Benim aynen öyle söylemek istediğim şey bu.
İşin özü bu.
Umarım hepimiz aklımızdan geçen, keyfimize hizmet eden, ruhumuza hizmet eden, bizi o yolda aydınlatacak olan her şeye dokunmayı başarabiliriz. Bu önemli bir yolculuk bence.
Aynen. Ve bence herkes önce vicdanına sormalı. Vicdanında eğer seni rahatsız eden bir şey yoksa ne istiyorsan onu deneyimlemeye çalış. Elinden geldiğince az ya da çok. Ve biz şu an bunu yapıyoruz. Bu bizim için sesli, görüntülü bir günlük aslında.
Aynen. Öz terapi dedik mesela biz önce.
Ay.
Gerçekten bu öz terapi yani utanma duygusunu şu an tabu oynarken kelimeyi söyleyince artık o kelimeyi söylemeye devam edebilirsin ya.
Aynen öyle.
Evet, utanıyoruz biz de ama aynen şu an evet utansak da çekinsek de bu yapmaya çalıştığımız şeyi yapmaya devam edeceğiz ve bence
Biz de insanız, her şey olabilir ama devam ediyoruz.
Herkes, yani yapabilen herkes bunu denemeli. Utandığı şeyin üzerine gidebilmeli. Umarım başkalarının fikriyle, başkalarının beklentileriyle kendi hayatımızı şekillendirmediğimiz, farkındalığımızı daha yüksek yerlere taşıyabildiğimiz ve utanmak için kendimize böyle anlamsız doneler toplamadığımız, hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz günler olsun hepimiz için diyorum.
Bir feyz olur. Aynen. Umarım Türkiye'den de farklı What Mistey'lerin çıktığı bir ülkeye dönüşürüz.
Aa, inşallah. Evet, umarım.
Bence aslında o yolda da gidiyoruz artık, farklı farklı insanlar oluşup.
Bizim çocuklarımıza tabii yüklediğimiz şeyler de çok önemli.
Evet.
Yani o hatalara düşmemek lazım.
Aynen öyle.
Bayağı ciddi bir video oldu bence. <laughs> Ama utanmayın ya, utandırmayın yani. Kimseyi utandırmayın.
Evet. Aynen. Destek olun.
Desteklemek önemli. Haddini aşarsa biri tamam okey ama o mütevazi çok da demek istemem ama o sınırı olan yerde kalmaya çalışan insanı yani devam et demek lazım.
Evet.
Biz bunu yapmaya çalışıyoruz çevremizde. İnşallah siz de bize yaparsınız. <laughs>
<laughs> Evet, bir de başta çok eleştirmeyin lütfen.
Ya onu da söyleyeyim yani şimdi burada da yani.
Daha yeni başlıyoruz yani biraz.
Bir şey yazmayın kötü yani. Bence iyi şeyler konuşalım. Evet. Neyse tabii ki de şaka.
<chuckles> Bir gözlerimiz fal taşı gibi.
Şaka.
Evet.
Teşekkür ederim bunu konuşabildiğimiz için. Yani her şeyi konuşabildiğimiz gibi bunu da konuşabildiğimiz için teşekkür ederim.
Ben de sana. Aynen.
Bize iyi geldi. İnşallah bizi izleyenlere de iyi gelir.
Size de iyi gelir.
Kendinize iyi bakın. Birlikte kapatıyoruz. Hazır mısın?
Aynen.
1, 2, 3.
Hazırım.